Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma abone olup beğeni ve yorum yapmayı unutmazsanız çok sevinirim arkadaşlar. Bugünkü videomda bahçemden sizlere küpe çiçeklerimle e, seslenmek istiyorum. Görüyorsunuz güzellikleri. Bakın onları tek tek size göstereceğim. Şöyle karşıdan çekeyim dedim. Çok güzel yere konumlandırdım ben onu arkadaşlar. Bunlar serin ve esintili yerlerden hoşlanan çiçekler. Küpe çiçekleri. Bizim şöyle bir büyük kocaman mandalina ağacımız var arkadaşlar. Onun altına, şu mandalina ağacının altına serin yere konumlandırdık bu güzellikleri. Hepsi o kadar çok açtı ki, o kadar çok tomurcuk çıkardı ki sizlere tek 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 göstereceğim onları arkadaşlar. Bakın, bakın şu güzelliğe, pembe beyaz, şuraya bir bakın. O kadar çok e, tomurcukları var ki üstünde. Pıtır pıtır açtılar. Bu pembe beyaz olan katlı. Şu mor. Bakın şu güzelliğe. Şu güzelliğe bakın, şu güzelliğe bakın. Şu güzelliklere bakın. Çok güzel açtılar arkadaşlar. Şurada da iki tane ekmişim ben onu. Şurada da çıkıyor. Bakın pembeli beyazlım çıkıyor benim. Çok tatlı, şeker şeker. Arada kalmış o. Kıyamam ben ona. Bakın bakın ben onu göstereyim size. Bakın o kadar şeker açıyor ki. Şu mor. Şuna bakın. Bunun aynısından bahçemde büyük bir yerde var. O da iyice açsın. Onun da videosuna yapacağım ben size arkadaşlar. Bakar mısınız şu güzelliklere? Şuna bakın. Bakın çok tatlı açmışlar. Bakın hepsi kat kat. Şuraya bak, gelin eteği, gelin elbisesi gibi. Çok şirinler. Şu, şu, şu bolluğa şuraya bakın, şuraya. Maşallah maşallah, şuraya bakın. Bunların böyle pıtır pıtır açmasının tek sebebi topraklarının zenginleştirilmesi arkadaşlar. Bunları ekerken bunun videolarını, bunun ilk videosu, bu videonun linkini atacağım ben size. Bu videonun üstündeki linkini göreceksiniz. Nasıl bunları ektiğimi.
Siz oradan göreceksiniz. Dallarından koparıp ekmiştim. Şu güzelliklere bakar mısınız? Şöyle. Şu tomurcuklara bakın. Şu tomurcuklara bakın. Şöyle gelelim. Şurada bir tane gelin gibi süzülen var. Çok güzel. Çok şahane bu da. Bu da yaptı bakın. Bu da çıkarıyor. Tek tek. Bu geçen seneden arkadaşlar. Çok şahane. Şurada aşağılara doğru inelim. Bakın. Bunları hep sizlerle beraber ekmiştik. O videonun linkini yukarıda göreceksiniz. Şunları hep şuraya bakar mısınız şuraya? Bak bunları hep aynı. Bu tek budaklardan ekmiştik arkadaşlar. Hep birlikte koparıp ben de buraya tek bir saksının içine aldım onları. Şu güzelliğime de bakın. Şuraya şu güzelliğime de bakın. Gelin gibi süzülen bir güzellik var burada. Şuraya bakar mısınız? Şuraya bakar mısınız? Nasıl da tatlı tatlı duruyor burada. Şu güzelliğe bakın. Pembüş pembüş. Pembuş pembuş. Üstünde de bir sürü tomurcukları var. Şahane. Şuraya bakın. Bu kadar güzellik yok ya. Bakın, bakın arkadaşlar. Bakın burada da var. Bakın şuna. Şuna bakar mısınız? Bakın küçücük boyu, boyuna göre değil. Minnak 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 üstünde bir sürü çiçek yaptı bana. Bir sürü tomurcuk yaptı. Tomurcukları açacak. Bunların toprakları. Bu çok suyu seven bir çiçek, küpe çiçeği. Çok bol su isteyen, bolsa serin yerlerden e, hoşlanan, esintili yerlerden hoşlanan çiçekler arkadaşlar. Çok tatlılar, çok güzeller, çok şekerler. Bakın. Şahaneler. Şöyle göstereyim ben size. Çok güzeller. Çok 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 çok. Çok çok şirinler. Şu tomurcuklara bakar mısınız? Şu tomurcuklara. Bakın. Bu mor açan. Mor katlı yalkısı da var. Şahane görünümleri var. Bakın. Bu kırmızılı beyazlı. Şurada açan daha farklı arkadaşlar, altındaki pembeli beyazlı bu da. Katlısı var, yalkısı var. Şahane bir görünümleri var. Şimdi şöyle onları ben şöyle çekiyorum size.
Topraklarını bol bol yumurta kabuğuyla, e, muz kabuğuyla zenginleştirin. Biraz kahve koyun. Köklenmesine, çabuk köklenip büyümesine ne, ne sebep oluyor? Yapraklarının daha yeşil olmasına, daha çabuk tomurcuk vermesine sebep oluyor. Bir de böceklenmesin diye içine tarçın katarsanız toprağınıza çok daha güzel olur arkadaşlar. Şuraya bakar mısınız? Şu güzelliklere. Şuna bakın. Şuna bakın. Şirin, çirkin bunlar. Çok çirkin bunlar. Çok çirkin. Baksanıza. Bakın bakın. Şöyle şunları da gösteriyorum. Bakın. Bakar mısınız? Bak. Ağaca astık. Ben onları ağaca astım. Bakar mısınız? Burada mandalina ağacımız var. O mandalina ağacının altına astım. Şunları şöyle göstereyim size. Şahaneler arkadaşlar. Bakın. Bakın şu saksı. Bu annesi bu. Annesinden aldım ben bunu. Bir ay önce ektim. Nasıl büyüdü. Hemen şuraya bakın. Çıngıl çıngıl böyle verdi. Şahane. Arkadaşlar burası bahçemiz olduğu için sesler de gelebilir. Herkes yemek telaşında. Biz de yemek telaşındayız. Yemeklerimiz hazırlanıyor. Mangalımız yakıldı. Yemeğimizi yiyeceğiz. Şöyle ben de bir size küpeli tur turu yapayım dedim. Şu güzellikleri görün dedim. Şuraya bakar mısınız? Harika bir görünümleri var. Harika bir çiçek bunlar. Şahane. Şahane. Serin yerde durduğu, esintili yerde olduğu sürece çok güzel çiçekler veriyor bunlar. Eğer sıcak vurursa, bir de toprağı ısınırsa bir daha kurtulamıyorsun. Bunlar kurtaramıyoruz arkadaşlar. Geçen sene benim öyle olmuştu. Kurtaramadık. Çok güzeller. Çok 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 çok. Bakın o kadar çok tomurcuk yaptı bu. Çirkinler bu şeyler. Allah'ım şuraya bak. Bakın hepsi ayrı. Hepsi ayrı. Bu da daha değişik açacak arkadaşlar. Çok değişik açıyor. Şuna bak, şuna, şuna, şunu, şu güzelliğe bak, şu güzelliğe. Şu güzelliğe bakın. Şu güzelliğe bakın, şu güzelliklere. Yani insan bunlara kıyabilir mi? Şahane. Bunun ekim e, videosunu siz izlemelisiniz. Benim ilk videomu izleyin diyorum size. Orada bunun ekimleri var. Nasıl ektiğimizi, hangi toprağa ektiğimi orada gösteriyorum, söyledim.
Nasıl beslediğinize. Bunlara sürekli ben muzlu ve yumurta suyu veriyorum. Muzlu ve yumurta sularıyla besliyoruz arkadaşlar. Şöyle bir daha ben size şöyle göstereyim. Şuna, şuna bak, şuna, şuna, şuna bak şuraya. Şımarmış da şımarmış. Şımaşık bu şımaşık. Şımarmış. Bunların güzelliklerini şuraya bakın. Şahane, şahane. Şuraya bakın. O kadar güzel, o kadar güzel. Şu, şuna bak, şuna, şuna. Şuraya. Küpe çiçeklerimin açmış hallerini görün arkadaşlar. Şahane açtılar. Bakın çıngıl çıngıl açtılar bunlar. Çok şahaneler bakın. Morlu pembeli. Bu katlısı arkadaşlar bakın. Ay çok güzeller, çok güzeller. Çok çok çok. Çok. Şurada var. Şurada pembeli kırmızılı bakın. Çok güzel. Şurada da var. Şurada da var. Bu annesi, bu da yavrusu. Bundan çoğaltmıştım arkadaşlar. Bir ay içinde bu kadar oldu. Hava şey olunca bunlar da gölge yerleri seviyorlar arkadaşlar. Gölge, esintili yerler. Zaten ağacın altına konumlandırdık biz bunları. Şöyle güzel güzel göstereyim. Bu da bu da pembeli, beyazlı. Bakın. Allah'ım gelin gibi, gelin gibi kuzum benim. Bakın, bakın şurada da var. Hatta geçmeye bile başladı benim güzellerim. Bakın size göstermek istedim. Bakın bunların hep ekimlerini diğer videomda göstermiştim. Ona da bakarsanız. Şuraya bakın. Bakın. Oo, kopu verdi. Kuzum benim, kuzum, kuzum, kuzum. Çok tomurcukları da var üstünde. Bunların yerleri de böyle esintili ve serin yerler olur, olursa çok daha iyi olur. Bir de toprakları çok güçlü olursa beslerseniz hastalık olmuyor arkadaşlar. Bazen hastalık da gelebiliyor onlara. Hastalandığında Arap sabunu. Arap sabunu fıslatın. Her gün gibi Arap sabunu fıslatırsanız gayet güzel olur. Şurada da var, bayağı oldu ben bunu ekeli. Bakın. Da bunun aynısından bahçemde de var. Onun açmış halini de göstereceğim size. Şu güzellikleri şöyle. Şöyle bakın şu güzelliklere ya Rabbim. Çok şahaneler. Çok güzeller arkadaşlar. Çok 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 güzel.
Bunun da ekimini göstermiştik. Hep birlikte ekmiştik arkadaşlar. Ee, semt pazarından almıştım. O da çok fazla e, tomurcuk yaptı. Bu da açacak. Çok merak ediyorum. Sanırım içi beyaz, pembe beyaz açacak. Çok tomurcuk yaptı arkadaşlar. Bakın arkadaşlar. Bu küpelimin tomurcuk hallerini vermiştim. Nasıl açacak diye merak etmiştim. Bakın o kadar güzel açtı. Bakın. Üstü pembe, içi lila gibi. Çok güzel açtı. Bakın. Siz de görün onu istedim. Gösteriyorum şu an sizlere. Bakın tekrar tekrar tomurcuklar vermeye başladı. Bu pazardan aldığım, bir buçuk liraya aldığım. Bunun ekimini de göstermiştim size. Çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Bize beni izlediğiniz için, bu güzellikleri seyrettiğiniz için çok teşekkür ediyorum. Sağ olun.